Merhaba, ben Huggy Wuggy. Bugün Piper'ı Piper'a bakacağım. Şuradan şuraya bakacağım. Ee, şöyle bir bakalım. Var mı yok mu bilmiyorum.
This ain't my first rodeo.
Piper'ın kos kostümü de ne değişik ve güzelmiş. Efsane. Şuradan basmayı deneyeceğim. Tabii ben oyuncak olduğum için olmuyor. Bu kostüm ne harika. Siz de beğeniyorsanız yorum kısmına yazabilirsiniz. Güzel değil mi sizce? Bence güzel. Bence harika bir kostüm. Sizce? Oo, bir de göz kırptı, gördünüz mü? Bir de göz kırptı. Şuradan kapatmaya çalışacağım ama olmuyor. Şuradan kapanmıyor. Kapanmadı, gördünüz mü? Evet, az önce <laughs> Huggy Wuggy bir türlü izin vermedi kameraya geçmeme. Benim suçum değil. Benim suçum değil. Tamam Huggy, tamam. Tamam. Senin suçun değil. He, öyle olursun işte. Hey. Sakin ol dostum.
This is so cool!
Dediğim yani Huggy Wuggy'nin dediği gibi şey güzel mi? Bunu da yorum kısmına yazabilirsiniz. Falcı Piper kostümü güzel mi? Bunu da yorum kısmına yazabilirsiniz. Huggy Wuggy'nin dediği gibi diyebilirsiniz yani.
Bu arada Berry böyle. Berry'nin şurada bir şeyi var, simgesi.
Crushing dreams and candy coating nightmares.
Berry bu arada çok sinirli bir karakter. Şey böyle. Agresif hem de huysuz böyle. Huysuz bir karakter.
Wow, you didn't even try.
Chester'ın şu topu vardı ya. Kraliyet topu vardı ya onun şeyinde. Şapkasının üstünde, yani şurada şeyi vardı ya onun. Şurasında topu vardı ya. Onun simgesi var. Şurada mavi. Şurada da bu unicorn ya. Tek boynuzlu at ya Berry. Onun nal şeyi var. Simgesi. O ikisinin karışımı şu. Ee, neydi ya bu? Dövme. Dövme diyorlar ya ona. Dövmecilerde olur ya. Öyle bir şey yapmış Berry.
Not gonna sugarcoat it.
Rozetlerini de buradan mücevherle alabilirsiniz. Alabiliyoruz.
Happy horsey.
İşte burada mutlu var.
Art is pain.
Burada ağlayan var. Burada sinirli var.
Not gonna sugarcoat it.
Öfkeli yani.
Wow, you didn't even try.
Burada iyi oyundu diyor. Yani iyi oyundu. Burada alkış zaten belli.
So many emotions.
Bu teşekkürler demek.
Oh, color me sad.
Zorluydu şey bu rozeti.
Rainbow sparkles.
Özel rozet bu da.
Blue.
Güzel aslında. Sprey de efsane. Chester'la işte Berry'nin rozetin karışımı. Yani Huggy Wuggy'nin söylediği gibi Falcı Piper kostümü güzel mi değil mi? Bunu da yorum kısmına yazabilirsiniz. Sizi seviyorum. Bay bay. Ve Huggy Wuggy de sizi seviyor. Evet, sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Ve abone olmayı unutmayın. Ve like atmayı unutmayın. Bir sonrakinde bir sonrakinde de Huggy Wuggy video çeker. Yani siz like atarsanız bir sonrakini komple Huggy Wuggy ile bir şekilde yaparım. O yüzden like'ınıza bağlı. Atarsanız komple Huggy Wuggy'li yaparım. Yani Huggy Wuggy çeker.
Onu da hem yorumda yazın. Eğer istiyorsanız öyle bir video. Bir de like atmayı unutmayın dediğim gibi. Bildirim zilini, zili kapalıysa çanı, onu açıp tümü yapmayı unutmayın. Ben video atar atmaz anlık haberdar olursunuz. Bildirim alırsınız. Seviyorum sizi. Bay bay. Ve Huggy Wuggy de bir şey diyecek. Bay bay arkadaşlar. Huggy. Huggy. Burnumdan çek elini. Burnuma dokundu neyse. Bay bay. Bu arada Huggy Wuggy'yi seviyor musunuz? Bunu da yazabilirsiniz yoruma. Bay bay.